Medya, topluluklarla hiçbir ayrım gözetmeksizin tek yönlü ya da etkileşimli iletişim kurmayı sağlayan geleneksel ve yeni nesil iletişim araçlarına verilen genel isimdir. Ayrıca topluluklara ileti sağlarken medyanın üstlendiği belli başlı görevler vardır. Bunlar bilgilendirme, yönlendirme, eğlendirme, uyarma, eğitme, farkındalık yaratma şeklinde sayılabilir. Ama son dönem medyası aşırı reklam ve reytinge odaklandığından medyayı beyin süzgecinden geçirerek verdikleri içinden sadece gerekli olanları almayı başarmanız gerekiyor. Bunun için medyayı doğru okumalı ve çözümleme becerisine sahip olmalısınız. Yeni medya birçok işlemi oturduğunuz yerden gerçekleştirmenize olanak sağlıyor. Hastane randevuları, parasal işlemler, iş başvuruları, eğitimler, alışveriş gibi. Ancak bu yeni nesil medyanın sadece olumlu yanları yok. İnsan iletişiminin son dönemde sanal boyuta çekilmesi, asosyallik denen bir sorunu beraberinde getirdi. Yeni iletişim araçlarının güçlü toplumsal bağları zedeleyen bu yanı dikkate alındığında bu araçların doğru şekilde kullanılmasının ne kadar önemli olduğu bir kez daha anlaşılıyor. Yeni medya dönemindeki olumsuzluklar karşısında tutunacağınız en büyük olgu medya okuryazarlığı olmalıdır. Medya okuryazarlığı bireylerin, toplumların iletişim araçlarından aldıkları bu işitsel, görsel ve hem görsel hem işitsel verilerin, yönergelerin amacını çözümlemelerini, doğruluğunu araştırmalarını, eleştirel bir düşünme yapısı geliştirmelerini amaçlamaktadır. Medya okuryazarlığına önem vererek teknolojinin kötülüklerine karşı gardınızı alabilirsiniz. Teknolojiyi doğru kullanmayı amaçlayarak sanal alemde bile gerçek kimliğinizle ve dürüst bir birey olmaya devam ederek bireysel ve toplumsal değerlerimizi korumayı başarabilirsiniz.